Elif anneciğim ya, Poyraz'ın canı abur cubur istiyor. Çantamdan bir tane abur cubur getirsene Poyraz'a. Hadi anneciğim.
Anne sadece bir tane mi aldın?
Evet anneciğim, sadece Poyraz'a getirdim ya. Maalesef sana bir şey getirmedim. Hadi çıkar bakalım çantadan bir tane kardeşine. Hadi bakalım. Bakalım ne getirecek Elif Poyraz Ali'ye. Aa, emzikli şeker mi buldun? Tamam, ver bakalım. Ay bir tane tek varmış ya. Elif maalesef sana yok anneciğim.
Öyle de mi aldın ya?
Elif sana gidince marketten alırız, tamam mı? Niye küsüyorsun Elif ya? Of Elif küstü, ne yapacağız ya? Poyraz Ali ya. Hii, eyvah. Bunu ablaya mı versek acaba Poyraz? Tut bakalım bunu. Elif sana gidince alacağız anneciğim marketten, tamam mı? Anneciğim gideceğiz markete diyorum ya. Elif. Ne yapıyorsun? Ne var orada? O da ne? O ne ya?
Sen bana vermezsen ben ölürüm.
Nereden geldi bu? Anneciğim bir dakika. Bir dakika, bu gizemli bir poşet olabilir.
He he he.
Alma sakın.
Yemem için.
Yememen için değil, bize ait değil gerçekten. Bir bakayım içinde ne varmış. Bizim böyle poşetimiz yoktu. Bunu kim bıraktı acaba buraya? Bir gel bakalım, otur bakalım içinde ne varmış. Elif gel bakalım, şurada bir açalım bakalım. Gel gel gel. Bunun içinde ne varmış? Elif bunlar sihirli şeker olabilir anneciğim. Bir dakika ya. Bu ne? Sakız makinesi bu Elif. Hii, sihirli sprey şeker de varmış. Jel şeker de var. Hemen bunları... Hii, İksir var burada, iksir. Elif bak poşete bağlamışlar, görüyor musun? İksir olduğu nasıl da belli. Çabuk çabuk bırak onu, çabuk. Hemen bunu bırakalım. Bunu buraya cadı getirmiş olabilir ya da zombi getirmiş olabilir. Bizim eve de getirmişlerdi bir kere, hatırlıyor musun? İksir anneciğim bak, sakın içme. Elif iksir diyorum, bayıltacak seni, sakın içme. Elif ne yapıyorsun? Beni dinlemiyorsun yine, eyvah bu bayıltan iksir. Bunu biliyorum ben, daha önce görmüştüm ya. İçme diyorum sana Elif. Bunda bir kesinlikle bir sihir var bunda, eminim anneciğim. Hii, Elif kayboldu. İnanmıyorum, Elif kayboldu. Anneciğim söylemiştim sana içme diye. Hii, İksir de burada kalmış. Bunu hemen yerine götürmemiz gerekiyor. Elif'i bulmam gerekiyor hemen. Neredesin anneciğim? Nereye kayboldu acaba? Neredesin? Elif'i bulamıyorum. Bir dakika ya, burada mı? Ağlıyor mu yoksa Elif? Anneciğim buraya nasıl geldin Elif?
Anne.
Nasıl geldin buraya? Nasıl geldin buraya? Neden ağlıyorsun? Sakin ol. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Gel bakalım, gel gel. Ben sana ben sana demiştim o iksiri içme sihirli olabilir diye ya. Elif beni dinlemiyorsun anneciğim ya. Markete gidip sana en güzel abur cuburları alacağım, tamam mı?
İçeceğim.
Ne içeceksin? İksiri mi? Saçmalama. Hayır hayır, onu asla içemeyiz.
İçeceğim.
Gel bakalım gel. Gel gidiyoruz anneciğim. Hadi gel Poyraz'ın yanına gidelim gel. Elif o, sen o poşeti nerede buldun anneciğim? <gasps> Yerinde duruyor galiba, hala görüyor musun? Bunu kim getirdi buraya bilmiyoruz. Sihirli olduğunu anladın mı?
Hadi anne bakalım içine hala.
Elif baktık zaten. Bak sana sihirli demiştim. Baksana şu şekerlere. Sihirli oldukları nasıl da belli.
Şeker.
Yeme. Onu yersen bayılırsın bu defa. Bak az önce kayboldun. Şimdi de bayılacaksın. Sakın yeme. Hem de beyaz. Görüyor musun? Bence o kesinlikle sihirli bir şey olabilir.
Düştü o.
Elif bayıltacak seni. Kesinlikle bayıltacak anneciğim. Yeme yeme diyorum.
Ne oluyor anneciğim? Ay Elif ne oluyor? Bayıldı. Ben sana yeme demiştim. Elif sana inanamıyorum ya. Ne yapacağım şimdi Elif'i nasıl ayıltacağım? Ne yapacağım ben şimdi ya Elif? Bir dakika. Poşet nerede? Sadece sihirli sprey şeker kalmış. Hepsi yok oldu Elif yiyince. Demek ki bu Elif'i ayıltacak bir şeker. Deneyelim bakalım Elif kendine gelecek mi? Bir, iki, pıs. Kendine geliyor mu acaba? İşe yarayacak mı? Ah evet evet işe yarıyor. Elif kendine geldin mi? Elif iyi misin?
Sen kimsin ya?
Ne oldu, tanımıyor musun? Aa babasını da tanımadı. Elif babanı da mı tanımadın?
Ya öyle tanıdım, şaka yapıyorum ya.
Şaka mı yapıyorsun ya? Ben sana yeme diyorum şunları. Bu ne ya? Geri geldi tekrar. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Hemen babana vermem gerekiyor bu sihirli şekerleri. Bunu hemen atacağım şimdi. En uzağa atacağım. Bir, iki, üç. Ay ben daha atmadan kendi kayboldu. Gerçekten sihirli demiştim sana. Koş koş eve gidiyoruz. Sana söylemiştim sihirli olduğunu. Oraya gitmeyin diyorum. Gitmeyin oraya gitmeyin. Almaya çalışıyorlar ya. Almayın diyorum size ya. Elif başka bir çocuk alıyor onu. Koş biz eve gidelim. Hadi anneciğim koş koş, başka bir çocuk aldı onu. Biz eve gidiyoruz, yürü. Yaşasın en sevdiğim buz parmak. Kimseler ortada yokken bir dondurma keyfi yapayım. İşte açtım. Yaşasın. Bunu nerede yesem acaba? En güzele gidip balkonda yemek. Gidelim sessiz sessiz balkonda yiyeyim bari dondurmamı. Oh be, kimsecikler de görünmüyor. Bir dakika ya. Bu da ne?
Sürpriz, buradayız.
Nasıl ya? Siz de nereden çıktınız ya? Dondurma keyfi yapacaktım ya.
Biz de istiyoruz.
Elif sadece bir tane var maalesef.
Ben bilmem.
Ya Poyraz delirdi ya. Maalesef veremem, sadece bir tane var, o da benim ya.
Biz de istiyoruz. Gel oğlum.
Ya Poyraz gördü ya, ağlıyor ya. Tamam anneciğim, ta sadece sana verebilirim ya. Of ya. Yine dondurmamı aldı. Sadece bir tane var. Ne yapacağım şimdi ya? Ben yiyecektim ya.
Bize de getir, bize de getir.
Ya başka yok ki.
Ben de
Başka yok anneciğim, yapacak bir şey yok.
Sakin ol kızım, sakin ol. Bir sürü aldım ben. Hepsi bir sürü aldım.
Ya beraber yersiniz anneciğim.
Bir sürü aldım.
Ne bir sürüsü ya? Yok başka bir tane ya.
Bir poşet aldım vallahi.
Nasıl ya? Ne zaman aldın?
Daha şimdi bir poşet aldım yeter.
Aa hiç görmedim. Hii.
He, aldı sakladı.
Bir gidip bakayım bakalım, dolapta demek ki bir sürü dondurma varmış. Size getirmeyeceğim ama.
Bize getir.
Ben Magnum istiyorum.
Magnum mu? Bir bakayım hangi çeşitler.
Evet, ben benimki orijinal.
Ben mavi dondurma istiyorum.
Bir dakika ya, ne diyorsun? Dolapta dondurma yok ki.
Benimki açık, benimki açık.
Bir saniye, bunlar ne zaman gidip de marketten dondurma aldılar? Ben hiç görmedim. Hii, gerçekten bir sürü almış. İnanmıyorum, bir sürü dondurma almışlar. Bombastik de varmış. Hangisini alsam acaba?
Ee, Elif'e ne vereceğim? Bir tane buz parmak Elif'e götüreyim. Bir tane Twister'da babasına götüreyim. Ben de. Aa, açılmış, yere düştü. Elif bunu görse asla yemez. Hemen saklayayım şunu da anlamasın yere düştüğünü. Ondan sonra kendime de şunu alayım. Ben bunu sonra gelip alayım. Bunu görürlerse asla bana vermezler. Dur bakalım onları kandırayım. Sadece bunlar vardı diyeceğim. Ya sadece bunları buldum ya. Başka da yoktu.
Oha.
Elif bir tane buz parmak, bir tane Twister buldum.
Buz parmak.
Buz parmak senin olsun. Twister de babanın olsun. Başka bulamadım. Ay! İğrenç. Havuza düştü. Elif havuza mı düşürdün sen onu ya?
Ben yemem. Ben yemem. Ben yemem.
Ay! Buz parmak havuza düştü. E, yemeyeceğim mi bunu? Beğenmedi bunu. Ben o zaman kendime başka bir dondurma alayım.
Aa doğru, hiç yemem.
Elif ya, buz parmaktan ben bir tane yiyebilir miyim ya?
Gel git, gel git Poyraz al.
Boy.
Ben buz parmağı çok seviyorum. E, vermiyor bana. Elif versene, bir tane yiyeceğim sadece ya. Bak bir tane Elif lütfen. Anneciğim geri vereceğim. Hadi anneciğim. Hadi bir tane sırf vereceğim ama vermiyor ya. O zaman sen görürsün, daha güzel bir şey getireceğim. Senin gözünün önünde yiyeceğim. Görürsün sen.
Ama ne bir tane yalayıp yersen.
Tamam. Tamam sadece bir tane, tamam ver bakalım bana. <gasps> En sevdiğim buz parmak. Bakayım nasılmış. Hmm, hmm, ah. Ne oldu?
Git parmak gitti. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Poyraz'ınkini niye alıyorsun ona? Anneciğim ne oluyor? Alsana şunu. Bir tane ısırdım sadece. Ne olmuş yani?
Şaka yapıyorum.
Elif alsana dondurmanı.
İki, üç.
Kendini boğuyor. E ben yerim. Ay! <laughs> Ben yerim. Yemezsen yeme anneciğim. Ben götürüyorum bunu. Al ye bakalım o zaman. O zaman bu da benim oldu. Ben de bunu yiyeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. Bu da benim dondurmam. Ne yapıyor? Üstüme su döktüler. Ne oldu?
Tamam, tamam, tamam. Ne oldu? Ne oldu?
Elif niye ağlıyorsun? Anneciğim ne oldu?
Ne oldu?
Saçımı çek.
Ya yine mi saçını çekti ya?
Yine mi? Poyraz.
Terbiyesiz ya. Çekme şu kızın saçını artık ya.
Aa.
Gel anneciğim gel gel. Ay, o da kendini numaradan yere atıyor bak. Gel. Tamam gel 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 gel.
Tamam.
Gel anneciğim gel. Gel ondan uzak dur. Gel. Ay o da üzüldü Elif. Gördün mü kendini yere attı Elif.
Bu mu üzüldü?
Bak kendini numaradan yere attı. Hadi gel ablayla barışıyoruz gel. Gel barışacaksın Elif'le. Gel öp ablayı. Öp ablayı Elif gel öpsün seni. Elif gel öpsün gel. Elif gel öpsün, üzüldü. Hadi anneciğim gel. Gel öp. Öpsün gel. Aa. Elif niye ettin çocuğu? Hadi öp de barışın Elif. Hadi anneciğim. Bak ay babası öptü. Sen de ablayı öp. Öp ablayı koş. Koş ablası sarıl. Bir, iki, Üç. Sarıl ablası koş. Aferin size. Ay barıştılar ya. Poyraz Ali de öp ablayı, öp de. Öp beni de. Öp beni de.
Öp beni. Öp beni.
Ay hala yaramazlık peşinde ya. Hii, ver bakayım şu klimanın kumandasını. Hii, pilini çıkardı. Elif, Elif ver. Elif ver. Ver şunu Elif ver.
Kaçıracağım.
Ver anneciğim ver. Elif versene Elif. Poyraz, Elif Poyraz da alacak.
Kaçıracağım.
Anneciğim getir ya. Elif de yaramaz oldu ya. Kızım versene şunu ya.
Kaçıracağım.
Poyraz yine saçını çektiği zaman görürüm ben seni.
Kaçıracağım.
Elif. Getir şunu anneciğim. Ben de senin, ben de senin akıllı saatini kaçıracağım.
Cu ne demek?
Ya. Al Poyraz, bu senin olsun. Al sen tak.
Ben de telefonu camdan aşağı atacağım.
Elif abartma. Abartma. Poyraz da onu camdan aşağı atacak o zaman. Yapma anneciğim yapma bak.
Ya!
Alma elinden çocuğun. Bir şey yapmıyor.
Bırak! Ya bırak!
Bir şey yapmıyor.
Ya bırak!
Ağlatma çocuğu, bir şey yapmıyor. Aa. Ağlatma kızım, bir şey yapmıyor. Ya zorla aldı.
Bırak benim el borcumu.
Versene, bir şey yapmıyor.
El borcumu ver!
Bir şey yapmıyor. Bak baban da geldi, kızacak şimdi. Ne oluyor ya?
Ne oldu? Gel, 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 gel.
Akıllı saati aldı ya.
Uş.
Altı diyorsun bir de.
Elif ya.
Bak, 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 bak.
Tamam tamam anneciğim tamam. Hadi gel balkona çıkalım. Hadi Elif'in odasına gidip oynayalım.
Evet.
Bırak anneciğim saati oraya. Gel. Bırak saati. Tamam ağlama tamam. Tamam ağlama tamam. Of ya Poyraz çok üzüldü ya.
Hadi çıkıyorum oğlum, hadi.
Hadi bakalım balkona çıktık.
Bak, mis gibi hava bak.
Ay hava çok güzelmiş.
Yeni tornumu hediye edeceğim Poyraz'a.
Poyraz'ın motoru da, ay oyuncakların haline bakar mısın? Poyraz aşağıya bir sürü şey attı bugün Elif, biliyor musun?
Poyraz'ı...
Elif. Bir bak anneciğim aşağıya ne göreceksin aşağıda.
Anne.
Hadi anneciğim beraber oynayın kardeşinle. Elif. Elif dans ediyor ya. <laughs> Elif kardeşinle oyna kızım ya. Elif yeni bir dans mı öğrendin? Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Atıyor.
Hayır.
Atıyor atıyor atıyor. Atıyor. Atıyor eyvah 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 atıyor.
Hayır. Hayır. Atma oğlum, atma, atma.
Atmak istiyor ya. Her şeyi aşağı atmak istiyor.
Atma, tamam mı?
Ne yapacağız ya?
Atma. Hayır.
Atıyor ya. Eyvah gidiyor eyvah gidiyor gidiyor.
Bırak. Hadi içeri, hadi içeri, hadi içeri.
Gidiyor. Hadi gel uyumaya gidiyoruz gel.
Gel bak, hadi içeri.
Hadi gel Poyraz'ın emziğini getir Elif.
Ver, ver.
Elif ay attı mı?
Yürü, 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 yürü.
Gel emziğini getirelim gel.
Atmadı.
Hadi uyumaya gidiyoruz. Ya yine ağladı ya. Poyraz. Gel hadi gel gel. Gel emziğini getirelim.
Daha öğrendim. Bak.
Köpüşleri salla. Salla.
Kızım o nasıl bir şey ya?
Köpüşleri salla.
Kafayı yemiş. Elif de kafayı yemiş ya.
Hoppa.
Of ya. Poyraz çok ağladı ya.
Ne arıyorsun çocuğum?
Hadi anneciğim gel bakalım.
Ben öğretmenim ya.
Gel anneciğim hadi gel Poyraz'la oyna.
Ya salla.
Hadi gel Poyraz'la oyna. Gel bakalım. Hop Poyraz şimdi uyumaya gitsin mi Poyraz he?
Ben uyutmam.
Uyumaya. Hadi ablası onu yatıracak şimdi.
Ben uyutmam.
Sen yatıracaksın.
Hayır.
Hadi bir, iki, üç.
Hayır.
Uyumaya gidiyorsunuz.
Hayır.
Koş. Aa bak babam Poyraz'ı nasıl yatırıyor bak. Ee, eh. He, al kardeşini kucağına.
Evet, evet.
Hadi bakalım yatın.
Ben uyuturum.
Hadi bakalım iyi geceler. Ya yine ağlıyor ya.
Tamam bırak şunu.
Elif, Esra, Poyraz. Ne yiyorsunuz?
Etigan.
Ay etigong mu çok severim. Hardallı mı yoksa? En sevdiğim kızlar versenize bir tane ben de yiyeyim. Canım çekti.
Hayır ya. Hayır.
Ya niye vermiyorsunuz? Ne demek hayır ya?
Ben kendim alsaydım.
Nereden alacağım? Yok ki ben markete nasıl gideyim bu saatte?
Git.
Nerede paket? Paketin yerini söyle.
Yok.
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
Bırak şunu.
Ya bunlar bana etigong vermiyor ya.
Bana verme bak.
İyi Poyraz'a vermişler bari. Kızlar. Aa babam buldu. <laughs> Etigong. Bana versene. Aa, o da vermiyor. Ya versenize bir tane. Gerisini de o kaçırdı. Ben size öyle bir şey yapacağım ki. Aa, aa eliniz sıkışacak. Hayır yapmayın. Kızlar siz de kaybettiniz şansınızı, baban da kaybetti Elif. Kendime öyle güzel bir şey alacağım ki var ya görürsünüz.
Tamam anne biz birlikte yiyelim. O bize verme.
Aman canım yok istemez. Hayır istemiyorum.
Aha.
Al.
İstemiyorum bak. Maalesef iş işten geçti. İstediğim zaman verecektiniz bana. Çık bakalım oradan. Çık bakalım oradan. Benim burada çok özel bir şekerim var. Kendime bugün marketten aldım. Vermiyorum sana. Bırak şunu, vermeyeceğim. Benim şekerim işte, ben yiyeceğim. Sen bana vermezsen ben de sana vermem. Git odana çabuk ağla. Öyle ağlarsınız işte. Senden istediğim zaman bana etigongu verecektin, tamam mı? Ben bunu çok sevdim. Açalım bakalım içi nasılmış. Vay canına, şekerimin güzelliğine bak. Açayım bakayım. Acaba tadı nasıl? Jel şeker. Alttan çeviriyoruz ve şeker çıkıyor. Hii, şuna bak. Çok güzel bir şey bu. Tadına bakayım nasılmış. Hmm, bayıldım tadına Poyraz. Anneciğim çok güzel bir jel şeker bu. Bakalım ablalar ne yapıyor? Dur bakalım onlara bir göstereyim. Önce bir hava atayım ya. Tamam al al tadına bak, tadına bak. Tadına bak. Ey, tadı çok acı değil mi? Ne oluyor? Bir dakika. Ya ne oluyor anneciğim ya? Ne oluyor? Vermeyeceğim dedim ya. Ne oluyor? Aa, ağlıyorlar. Gelin bir bakayım önce göstereyim size. Kızlar tamam.
Lütfen.
Ya niye?
Lütfen.
Tamam önce bir açın bakalım. Dur babana vereceğim. Baban açsın. Aç bakalım, çevir bakalım.
Ya ben istiyorum.
Tamam Elif bir tane yesin. Bir tane Elif'e yedir.
Ya.
Ah, kendi yiyor. <laughs>
Ya. Ya bırak. Ya bırak.
Tamam tamam. Size de verecek.
Ya baba.
Tamam size de verecek. Size de verecek.
Ya. Ya.
Ya ağlıyor.
Ya bu da burada ağlıyor. Poyraz'a da verin o zaman. Elif, Esra da tadına baksın, Poyraz'a ver. Esra da baksın tadına, Poyraz'a ver. Ters tarafa doğru çeviriyorsun.
Açayım hemen.
Şu an kapatıyorsun şekeri. Çevir. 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 Geliyor bak, geliyor. Bak çevir, bak geliyor. Peki. Heh. Çevir.
Dur geliyor.
Bak. Dur bekle, oynatma kızım, dur göreyim bir dakika. Aa bak. Esra da baksın tadına.
Aç ağzı kanki.
Şimdi Poyraz'a sıra. Şimdi Poyraz'a veriyorsunuz onu. Tamam açma. Açma. Tamam biraz sen ye. Heh. Al. Şimdi Poyraz alacak. Yerdekini kaldır. Aa bu da senin olsun oğlum. Aa bu çocuklar beni ne kadar kızdırıyor ya. Şeker için kavga çıktı evde ya. Bak yere düştü bir parça, al onu Elif. Gerisi Poyraz'ın oldu. Al. Kaybeden siz oldunuz, kazanan Poyraz Ali oldu.
Yo.
Nasıl yo? Poyraz Ali'nin oldu şeker.
Al. Şimdi benim oldu.
Hayır hayır. Hayır hayır almayın.
Al.
Tamam alma alma tamam.
Ya bir parça yiyeyim, bir parça.
Çıkın balkona, ağlıyorsunuz balkonda, çıkın.